Bekle. Bir Alice'yi görmem lazım.
Peki abi öyle olsun.
Ne? Neredesin lan?
Kıyamam.
Erdal.
Bir dakika dur. İnme Afgan orospu çocuğu.
Rahat ol abisi.
Afgan orospu çocuğu inme diyorum atlıyor anasını sikeyim bunu ya.
İçeri girmiyorsunuz bayım.
Amına kodumun evladı.
Teşekkürler bayım.
Erdal bana aldığın yüzük gitti la. Bana yenisini alsana.
Alacağım alacağım.
Arkadaşlar durmayın, devam edin.
Aşk adam.
Arabamız bozuldu ya.
Tamam hızlı halledin.
Hallediyoruz işte.
Kardeş arabamızı da mı tamir etmeyelim?
Tamir edin de hızlı olun beyefendi. Burası departman sonuçta.
Ee? Nuri.
Hızlı ol diyeceğine bir el atla.
Departman burası.
Hızlı ol diyeceğini şu boruyu alıp götüne soksana.
Bakın ben Cumali Karadağ.
Yok iyi.
Los Angeles Polis Departmanı'nda çalıştım.
Bu araba
sıfır dört on altı dört.
Efendim bu aracın sahibi var mı? Çekelim.
Amına koyarım ha.
Sayın sivil vatandaşlar.
Çektim bir, çektim iki.
Neyse
Beyefendi konuşmalarınıza dikkat edin.
çektim.
Uzaklaşın bölgeden.
Chicago yasalarına göre memurlara hakaret etmek bir suç değildir.
Efendim, Chicago yasalarına göre burası
Evet, Burası Amerika, burası Amerika.
Chicago'da
Hadi bakalım efendim.
Karga pantolon giyince memur olunmuyor, hadi bakayım.
araç-
<laughs> Aynen doğru.
Yapalım siz zahmet arkadaşlar.
Haydi gidelim ya.
Bayım, bir şey sorabilir miyim?
Sikerim böyle işi.
Araç güzel mi?
Bayım Çukur Otizmin farkında yirmi iki yirmi iki yollayın lütfen.
Güle güle.
Bayım.
İyi günler
Efendim?
Bayım para var mı?
Easy çakması orospu çocuğu.
Yok,
Sen ne konuşuyorsun? Crackli easy. Amına kodumun torrentten indirilmiş easy'si. Gel buraya.
Olur musunuz biraz ya?
Amına koyayım. Sen ne konuşuyorsun lan Revenge?
Bayım, para yok mu?
Ne, ne demek
Smoke diyeyim anla sen.
Bayım, bayım zor kullanmak zorunda kalacağım.
Para verir
Gider misiniz?
Ya
Bayım, para verin.
Smoke diyeyim anla sen kanka.
Burası departman.
Benzinim yok.
Lütfen bağırarak
Benzinim bitti.
Efendim benzininiz yok, aracınız var.
ve küfür ederek konuşmayalım.
Gider misiniz? Bir daha tekrar etmeyeceğim.
Teşekkür ediyorum. Bölgeyi boşaltabilirsiniz. İyi günler.
Tamam, bir daha tekrar etmeyin.
Arkadaşlar çekelim mi araçları onu
Olay neydi?
Bir daha tekrar etmeyin. Olay ne?
Olay burayı terk etmen.
Olay ne beyler, bu şu geçen bir tane elime böyle şöyle bir şey geldi de.
Sen o jopu nereden buldun? Ver bakayım şunu.
Anamın amından buldum.
Benim götümden çıkardı. Benim götümden çıkardı. Ne oldu ki?
Anayı yerim şimdi.
Ananı siktim ki gel buraya.
Oo. Oo.
Oh!
Ne oluyor? Ne oluyor abi, ne oluyor?
Shit! Oh!
Pardon.
Bayım
Evet, başka yumruk atmak isteyen var mı bize? Saldırmak isteyen. Tamam, çok güzel. Ateş ediyor. Gel buraya.
Dur amına koyayım, ne olacak Allah bilir ya. Ananı sikeyim, kitleme.
Gel buraya. Ne ateş ediyorsun lan?
Cumali kasabalı tamam.
Manyak. Ha?
Sen ateş mi ettin bayım? Devran bunu bana bırakır mısın?
Abi abi yapmayın be, gözünüzü seveyim.
Abi yapmayın vallahi ateş etmedim ya.
Los Santos polis tarafından tutuklusun. Konuşmama hakkına sahipsin. Konuşacağın her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanacaktır.
Tamam abi.
Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak maddi durumu yoksa devlet sana avukat açacaktır.
Yavaş konuşsan nasıl olurdu
Haklarını anladın mı?
Alayım efendim, aman.
mesela?
Los Santos Polis
Ay.
Efendim,
Departmanı tarafından konuşma
La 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 la
departmandan dışarı çıkar
hakkına sahipsin.
la.
mısınız?
Konuştuğun her şey
Yaşlı bayım.
Bir
mahkemede aleyhine delil
Yaşlı bayım.
saniye. Bir saniye avuk, av, avukatı olarak
olarak kullanacaktır. Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak maddi durumu <laughs>
Yaşlı bayım.
buradayım.
yok.
otuz saniyeniz var efendim. Çıkar mısınız?
Bir dakika ben, ben avukat Cumali Karadal arkadaşlar.
Avukatım geldi, avukatım geldi. Cumali ne kanka?
Ee, haklarınızı anladınız mı?
Yaşlı bayım. Dışarı çıkmanız için son duyuruyu verdim size.
Haklar, ya haklarımı anladım da reis ya.
Beyefendi sıfır dört on altı
Sıktım vallahi kusura bakma ya.
Ee, Sarp.
avukat Cumali Karadal.
Aşiret çocuğuyum ben de.
Bayım.
Sarp o şey içtimai dağıt geliyorum.
Ben Kürt çocuğuyum.
Bayım çıkalım dışarı.
Kürt çocuğu musun?
Bayım, avukat kimliğinizi görebilir miyim?
Aynen Kürt çocuğuyum.
Hmm. Biz neyiz?
Alayım efendim.
Ne, bilmem. Memur bey az salın ya. Memur bey gözlerim de şey oldu bakın. Böyle olmaz.
Gözlerini
Sikerim
Bayım, bu kimliği
siktir.
yapacağınız işi ha.
sen kullan.
Şimdi ben senin silahını alayım da siktir git.
Bayım dışarı çıkar mısınız?
Tamam al gideyim. Al gideyim. Yenisini alırım daha iyi.
Ee, uygun adımla lütfen.
Al lan.
Bayım çıkalım.
Gidip şehir dışına bırak adamı çünkü.
Al lan silahımı. Hadi ben gidiyorum.
Bir daha da departman önünde ateş etme.
Tamam kanka. Kanka yalnız ha. Elimi çöz. Orospu çocuğu daha silahım gitmiş arabayla beni kaçırıyor.
Arkamdan çekil sen.
Silah mı gitmiş?
<laughs>
Bu kadar altınızda sıçılmış oğlum.
Alo.
Gel lan buraya orospu çocuğu. Gel lan buraya orospu çocuğu dayı seni.
Oğlum sen ee, oradan gönder şimdi. Dur geldim zaten.
Okey de. A K kırk yedi.
Oo, yeni çıktı, yeni çıktı.
Gel de şu şeyi çözeyim. Kelepçeyi. İçtimai, içtimai dağıtılmasın. yüz bir gelecek.
İçtima ne?
Ana inamı.
Hadi güle güle.
Amına koyayım. Polis departmanında içtima mı olur be?
Ya benim evi ver reis be. Ayıp be amına koyayım.
Çık çık hadi çık hadi çık hadi çıkın
Bayım, bayım.
Silahımı ver be reis.
beyefendi. Çıkın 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 çıkın.
Ayıp be kardeşim.
Bu bölgeyi terk edin.
Ayıp be kardeşim, bir hevi verirdin ya.
Buradan çıkın. Buradan çıkın.
İsminiz neydi memur bey?
Cumali Kosovalı ben.
Bayım bir daha zorunda kalacağım.
Kosovalı'nın da amına koyayım, Cumali'nin de amına koyayım. Hepsini de
Kartuş, sadece
Anladım,
götünden sikeyim.
kartuş
anladım.
Atlayın beyler.
görmeyeceksin.
Sür evladım, sür evladım, durma evladım.
Anahtar yok ya.
Ananı götünden sikeyim evladım.
Olur.
Dayı çekilsene <laughs> anasını siktim.
Başım dönüyor oğlum. Kartuşu söktüler.
Geç geç geç.
Bu burada kalıyor galiba.
Onu
Hangisi?
Tabii
çekin ya.
Yo kalmıyor.
kalıyor.
Senin o bacı.
Çekme onu, çekme onu.
Ben...
Oo, çekti.
Ya siz ne laf anlamaz adamsınız amına koyayım ya. Siz ne laf anlamaz adamsınız
Aaaa!
Oo!
Aa.
<laughs> Kıdırdı. Dur bakayım.
Hala giriyor oğlum. <laughs> Git
Abi abi abi.
Beyefendi burası bir departman.
Bir şey sorabilir miyim?
Departmana böyle sivil aracınızla giriş çıkış yapamazsınız.
Bir şey sorabilir miyim? Tamam bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Buyurun.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
<laughs> Ay gece gece ne güldü be.
Gel abi gel, ben seni güldüreceğim şimdi. Sen gelsene buraya. Or Raşlıyor derken?
Bak hala raşlıyor üstüme ya.
Gelsene sen böyle evlat.
Benim yaşında kaç tane evlat?
Oh! Oh tamam sıkma. Oh tamam sıkma.
Bey gelin, oraya girmem yasak, gelin konuşalım.
Oh shit nigga.
Araca binin buradan <laughs> uzaklaşın arkadaşlar.
Fuck nigga. Gel buraya gel Cumali Koçovalı.
Koçovalı değil, Kosovalı.
Kosovalı.
Kosovalı?
Aynı bok amına koyayım, ne değişti?
Hadi uzaklaşın bölgeden.
<laughs> Tamam bak şey yapmayacağız ama heavy'mi ver reis. Cidden kazanması çok zor.
Yok.
Ağacı kökünden P D.
Oo.
Deme öyle oğlum, ayıptır.
üç saniyeniz var, buradan çıkış yapın arkadaşlar.
Memur bey, şefiniz kimse onun ben aklına sokayım.
Bir.
Ne, ne kural biliyor ne nizam biliyor amına koyayım.
iki.
İlla benim polis kimliğimi çıkarttıracaklar.
İki buçuk. İki yetmiş beş.
Oh, oh çivine sıkıyor P D. Videoyu aldınız mı beyler?
Aldık aldık.
Şu kapı kimde gözüküyor?
Lastiğimiz gitti ya.
Oo.
Neyse dur şikayetçi olalım.
Buraya geliyor.
Hepimizi sikecekler.
Erdal anahtarı versene, bir şey deneyeceğim.
Al anahtar.
Bakayım kaç kişi devriliyor.
Senin de arabanın da.
Pardon şef, şef burada mı?
Dur.
Yok şef.
Şefle görüşmek için özel toplantı aldık da Cumali Koçovalı Bey sıkıntı mı vardı? Cumali Koçovalı. Koçovalı kesin bu şeydi diyordur. Cukur. <laughs> Çukur diyorlar.
Çukur.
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 <laughs> Cukur.
Şu çukurda oynayan birisi gay olmuş ya, trans olmuş. Oo amına koyayım.
Cumali Kosovalı ya amına koyayım kesin bu cukur diyordur amına koyayım pezevenk.
Erdal.
Nereye gidelim efendim aşkım?
Ben bunları, kuralları, nizamları, bütün anayasayı öğreteceğim de ne zaman işte.
Ben departmanımı korurum.
Vallahi. Arda nerede beyler? Arda nerede?